Kuzey yarımkürede kış geceleri, gökyüzünde belirgin bir takım yıldız parlar, Orion. Kum saati şekliyle kolayca tanınabilen Orion, her seviyeden yıldız gözlemcisi için bir işarettir. Parlak yıldızları ve belirgin özellikleri onu büyüleyici bir manzara haline getirir. Yukarıya hızlıca bir bakış bile uçsuz bucaksız evrene bağlı hissetmenize yeter. Orion sıradan bir takım yıldız değil, göksel bir başyapıt. Parlaklığı, öne çıkmasının bir nedeni. İki yıldızı olan Betelgeuse ve Rigel, gece gökyüzündeki en parlak on yıldız arasında. Takım yıldızının kılıç ve kemerli bir avcıyı andıran belirgin şekli, cazibesine katkıda bulunuyor. Orion'un en tanınan özelliği, düz bir çizgide üç parlak yıldız tarafından oluşturulan kemeridir. Orion'un kemerinden, yıldızların doğduğu bir yıldız yuvası olan Orion bulutsusunu içeren kılıcı sarkar. Kırmızı bir süperdev olan Betelgeuse, Orion'un omzunu işaretlerken mavi bir süperdev olan Rigel ayağını işaretler. Zıt renkleri ve muazzam boyutlarıyla bu yıldızlar, gök cisimlerinin çeşitliliğini sergiliyor. Tarih boyunca Orion, navigasyon, mitoloji ve astronomide önemli bir rol oynamıştır. Antik uygarlıklar mevsimleri takip etmek ve denizlerde yol almak için Orion'u kullandılar. Farklı kültürlerden mitler ve efsaneler genellikle Orion'u bir avcı veya savaşçı olarak tasvir eder. Bugün gökbilimciler yıldız oluşumunu ve evrimini anlamak için Orion'u inceliyorlar. Özellikle Orion bulutsusu, yıldızların yaşam döngüsüne dair değerli bilgiler sağlıyor. Göz kamaştırıcı güzelliği ve bilimsel önemiyle Orion, gezegenimizin ötesinde yatan harikaları bize hatırlatıyor. Çıplak gözle görülebilen, bizi evrenin gizemlerini keşfetmeye davet eden zamansız bir hazine. Bir dahaki sefere kendinizi açık bir kış gökyüzünün altında bulduğunuzda, göksel avcı Orion'u takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Varlığı, evrenimizin enginliğinin ve güzelliğinin sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.